Sevdiklerinize söyleyeceksiniz eğer onu ne kadar çok sevdiğinizi, durmayın, hemen şimdi söyleyin. Onun da size olan sevgisini yüreğinizden hissedin. Geç kalırsanız eğer sizin sevginizi can bedenden çıkınca duyar mı bilinmez. Vereceksiniz çiçekleri, hemen bugün çalın kapısını. Bir demet nergizi avuçlarına uzatın. Gözlerindeki sevinci birlikte yaşayın. O çiçeklerin mis gibi kokusunu can bedenden gidince duyar mı bilinmez. En güzel yemekleri sevdikleriyle beraber ikram etmek istiyorsanız hemen bugün toplanıp gidin. Beraberce bir çilingir sofrası kurun. Hep birlikte yiyin, için, hayrına verilen yemekler o tatlı canına can bedenden gidince değer mi bilinmez. Edecekseniz dualarınızı, yazacaksanız şiirlerinizi, çekecekseniz birlikte en güzel fotoğraflarınızı, biriktirecekseniz en güzel anılarınızı, paylaşacaksanız sevinçlerinizi, hüzünlerinizi, bugünden geci yok. Yarın kara toprakta sizin duygularınızı, özlemlerinizi, pişmanlıklarınızı can bedenden çıkınca duyar mı bilinmez. Sibel Karakız, sevgilerimle.